Uzayda yer kaplayan, kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olan her şeye madde, maddenin şekil almış haline de cisim denir. Cisimlerin tamamı moleküllerden oluşur. Moleküller büyüklük olarak on üzeri eksi dokuz metre mertebesindedir. Moleküllerin yapı taşları atomlardır. Moleküller içinde aynı cins atomlar olabildiği gibi farklı cins atomlar da olabilir. Örneğin H iki, O iki ve N iki gibi moleküller aynı cins atomlardan oluşur. Su, karbondioksit, sülfürik asit gibi moleküller de farklı cins atomlardan oluşur. Atomun merkezinde çekirdek, nükleon ve yörüngelerinde elektronlar bulunur. Çapı yaklaşık on üzeri eksi on metre mertebesindedir. En basit atom hidrojen atomudur. Hidrojen atomu çekirdeğinde bir proton ve yörüngesinde bir elektron bulundurur. Hidrojen atomu hariç diğer atomların çekirdeklerinde nötron da vardır. Maddeleri farklı kılan çekirdeklerindeki proton ve nötron sayılarının farklı oluşudur. Nötr bir atomda proton sayısı elektron sayısına eşittir. Bir çekirdeğin büyüklüğü içindeki proton ve nötron sayısına göre değişir. Çapı yaklaşık on üzeri eksi on beş metre kadardır. Çekirdek nükleon olarak da adlandırılır. Proton ve nötron kuarklardan, kuarklar da mezonlardan oluşur.